Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Evet, yine Fenerbahçe'nin başında ilk antrenmanına çıkan İsmail Kartal'la devam edelim. Kartal açıklamalarda bulundu. Şu anki durumu hiçbir Fenerbahçeli kabul etmiyor ama her şeyi tam tersine çevirebilecek bir oyuncu grubumuz var dedi. İzleyelim.
Fenerbahçe'de 2. İsmail Kartal dönemi resmen başladı. 60 yaşındaki çalıştırıcı sarı lacivertli takımın başında ilk antrenmanına çıktı. Can Bartu tesislerindeki idman öncesi futbolcularla tanışan Kartal açıklamalarda bulundu. Şu anki durumu hiçbir Fenerbahçeli kabul etmiyor ama her şeyi tam tersine çevirebilecek bir oyuncu grubumuz var diyen İsmail Kartal, kendisinin aynı zamanda büyük Fenerbahçe taraftarı olduğunun altını çizdi. Tecrübeli teknik adam, 11-12 sene bu takımda aralıksız futbol oynadım. 2014-15 yılında takım otobüsünün kurşunlandığı sene bu takımın teknik direktörü bendim. Hayatım bu şehirde, bu kulübün içinde geçti ifadesini kullandı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Kartal, uygulamayı düşündüğü oyun tarzı hakkında da bilgiler verdi. Deneyimli çalıştırıcı, ben futbolun basit oynanması taraftarı olan, oynamaya, oynattırmaya çalışan bir teknik direktörüm. Bunu da antrenmanlarda göreceksiniz, bunu hissedeceksiniz dedi. İsmail Kartal, Fenerbahçe ruhunu, birlikteliğini, gücümüzü ve maç kazanma açlığımızı her maç rakibe hissettirmeliyiz. Bunu sağladığımızda istediğimiz sonuçlar kendiliğinden gelecektir diye konuştu. Kartal'ın ardından söz alan Mesut Özil, hep beraber çalışarak bu süreci atlatabiliriz. Biz her sorumluluğu almaya hazırız ifadesini kullanırken Luis Gustavo da hiç şüphe yok ki bu durumdan çıkmak için elimizden geleni yapacağız ve takım olarak hepimiz en iyimizi vereceğiz şeklinde konuştu.
Fenerbahçe Joachim Löw ile anlaştı. İşte maaşı ve şartları. Vitor Pereira ile yollarını ayıran Fenerbahçe geçici olarak eski hocası İsmail Kartal'ı takımın başına getirmişti. Kartal'ın açıklanması ile Almanya'ya giden Ali Koç yaklaşık 3 saat süren görüşmenin ardından Joachim Löw ile anlaşmaya vardı. Daha önce anlaşmaya varılamayan Alman çalıştırıcı Ali Koç'un Almanya'ya giderek bizzat görüşmesi ve planlamanın yapılması Löw'ün teklifi kabul etmesinde etkili oldu. Joachim Löw için yıllık 5 milyon euro ve yardımcıları için de yıllık 1,5 milyon euro verilecek. Ali Koç takımdaki futbolcuların bütün bilgilerini içeren dosyaları hocaya verdi. Löw takımı sezon sonuna kadar yakından takip edip inceleyecek.
Ali Koç ve Joachim Löw arasında sağlanan anlaşmanın detayları da belli oldu. Löw'ün şartları Fenerbahçe tarafından kabul edildi. Löw ile sağlanan anlaşmanın detayları ise şu şekilde. 2,5 yıllık sözleşme, 4-5 yardımcısıyla gelme garantisi. Futbol tamamen Löw'e bağlanacak. Takıma önümüzdeki sezon için 5-6 transfer takviye garantisi verildi. 30 ile 35 milyon euroluk transfer bütçesi garantisi sunuldu. Sadece futbol takımı değil, en alt takımlarına kadar Löw'ün belirlediği isimler çalışacak. Saha içinde ve saha dışında takım ile bir bütün oluşturacak bir isim sportif direktör gelecek. Sportif direktör hem transfer konusunda hem de takımın bütün sorunları konusunda Löw'e yardımcı olacak. Samandıra tesislerinde sadece sportif direktör ve futbolcular bulunacak. Yöneticiler tesise ancak Löw'den izin alarak gelecek. Löw ile anlaşılması üzerine listedeki diğer teknik direktörler beklemeye alındı. Sarı lacivertlerin geçici teknik direktörü İsmail Kartal ile yakınlığı bilinen Joachim Löw, Kartal ile sürekli iletişim halinde kalarak üst akıl olacak. İsmail Kartal'ın Mesut Özil tespiti gündem oldu. Aylar önce bunları söylemişti. Süper Lig'de üst üste yaşanılan puan kayıpları nedeniyle Fenerbahçe'de teknik direktör Vitor Pereira ile yollar ayrılmıştı. Ayrılığın ardından Sarı lacivertleri bir dönem çalıştıran teknik direktör İsmail Kartal yeniden göreve getirildi. İsmail Kartal'ın Kanarya'nın yeni hocası olmasıyla birlikte geçtiğimiz aylarda yapmış olduğu Fenerbahçe açıklamaları gündem oldu. Mesut Özil hakkında konuşan Kartal, Fenerbahçe'de sistem değişikliğini işaret etmiş ve Mesut Özil'den verim alınmasını söylemişti. Mesut Özil'in İsmail Kartal ile birlikte nasıl bir performans göstereceği merak ediliyor. İşte İsmail Kartal'ın o açıklamaları. Mesut Özil buraya geldiğinde zaten uzun bir dönem oynamıyordu. Ara vermişti. Sonra bir sakatlık geçirdi. Tam toparlanıyor derken ağır bir gribe yakalandı. Bir türlü o temposunu yakalayamadı. Tabii ki antrenmanlardaki performansını biz bilemiyoruz. Dışarıdan baktığımız kadarıyla Mesut'un biraz daha şans bulması gerekiyor. Hoca ile arasındaki diyaloglara da bağlı. Mesut'u kazanması yönünde ben bir Fenerbahçeli olarak isterim. Mesut'un kalitesi, becerisi tartışılmayacak dünya çapında bir oyuncu. Burada karar verecek kişi hoca olduğu için değerlendirmesini de Pereira yapacaktır. Fenerbahçe 3. bölgede futbol oynamak isteyen bir takım. Bunu oynayacak kaliteli oyuncuları da var. Mesut 3. bölgede oynamazsa çok fazla 1. ve 2. bölgede oynayan bir takım olursanız ön tarafta sayı olarak az kaldığınız zaman üretkenliğiniz azalır. O zaman da ne oluyor? Mesut gibi oyunculardan çok fazla faydalanamazsınız. Ama bir sistem değişikliğiyle iyi bir Mesut'un her zaman bu takımda oynayabileceğini düşünüyorum ben demişti.
Fenerbahçe'den İsmail Kartal sonrası forvet bombası. Yunan basını transferi böyle duyurdu. Fenerbahçe'de Vitor Pereira'nın ardından teknik direktörlük koltuğu uzun bir süre boş kalmış ve Sarı Lacivertler 12 Ocak itibarıyla İsmail Kartal ile anlaşıldığını resmen duyurmuştu. Yaşanan bu gelişmelerin akabinde Yunan basınından sürpriz bir iddia geldi. Buna göre Fenerbahçe forvet transferi için gaza bastı. Yunan basınından Nikos Windsport FM'de yaptığı konuşmaya göre Fenerbahçe Olympiakos forması giyen Brezilyalı golcü Tiquinho Soares'i istiyor. Bununla beraber Nikos, Fenerbahçe'nin Tiquinho Soares transferi konusunda bir hayli ciddi olduğunu ifade etti. Öte yandan Tiquinho Soares, UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'ye karşı başarılı futbolunu gollerle süslemesi sonrası bu ilginin normal olduğunu kaydetti. Haberde Fenerbahçe forvet hattının sezon boyunca düşük bir form grafiği sergilediği ve bu sebeple Kanarya'nın bir golcü aradığı bilgisi de aktarıldı. Kariyerine Brezilya'da başlayan Soares bir dönem Porto'da da forma giymişti. Tiquinho Soares bu sezon toplamda 24 müsabakada rol alırken 8 gol kaydetti. Öte yandan yıldız golcü Tianjin'de 8 maç 2 gol, Vitória Guimarães'te 21 maç 8 gol 2 asist, Olympiakos'ta 24 maç 8 gol, National'da 47 maç 16 gol 2 asist, Porto'da 140 maçta 65 gol 19 asistle oynadı. Kanarya'dan Vedat Muriç hamlesi. Fenerbahçe en azından sezon sonuna kadar teknik direktör sorununu çözmüş oldu. Yeni sezon için göreve gelecek teknik adam belli olduktan sonra kadro yapılanmasının planlaması için çalışmalar yapılacak. Ara transfer dönemindeki öncelik ise takıma hemen katkı verecek isimleri kadroya katmak. Bunun için kiralama yöntemine yönelecek olan yönetimin bir numaralı hedefi Vedat Muriç. Fenerbahçe'nin bu sezonki en önemli sıkıntısı gol yollarında yaşanıyor. Sarı lacivertler Kosovalı oyuncuyu 6 aylığına kiralayarak bu sorunu çözmek istiyor. Vedat Muriç ile her konuda anlaşma sağlandı. Ancak Lazio'nun başarılı oyuncunun yerini dolduracak transferi bir türlü yapmaması nedeniyle bekleyiş devam ediyor. Yönetim Vedat Muriç'i kiralık olarak kadroya katarken sözleşmeye satın alma opsiyonu da eklemeyi planlıyor. Bu sayede önümüzdeki sezon takımı devralacak olan teknik adamın talebi doğrultusunda Muriç kalıcı olarak kadroya katılabilecek. Fenerbahçe eğer transfer dönemi bitmeden yeni hocayı belirlerse kadroya önümüzdeki sezonun yapılanmasına yönelik takviyeler de yapmak için adımlar atacak.